Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölüm setinden yepyeni görüntüler getirdim. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın Mardin'den paylaşımları gelmeye devam ediyor. Hızla devam eden çekimlerden kamera arkası paylaşımlarda yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için Ozan Akbaba'nın ve Sinem Ünsal'ın yepyeni set görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Uzak Şehir'in yeni sezonundan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.